Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde fonksiyonlarla ilgili örnekler çözüyorduk. En son şu soruda kalmıştık. Devam edelim. Şimdi fonksiyonu birim fonksiyon olduğuna göre bir fonksiyon birim fonksiyonsa x olan değerin eşitinin ya da sonucunun bire eşit olması mı lazım? Diğer değerlerin ise sıfıra mı eşit olması lazım? Hemen örnek, örnekle devam edelim. Şimdi diyorum ki iki a eksi beş eşittir bire. Attım şu tarafa, iki a eşittir altı. Buradan a üç geldi mi? Peki diğerinin de sıfıra eşit olması için eksi iki b artı sekiz eşittir sıfır. Eksi iki b eşittir eksi sekiz. Her tarafı eksi ikiye böldüm. B buradan dört geldi. A üç, B dört. Ben F A B'yi istemişim. A çarpı B. Buradan F dört çarpı üçten F on iki olur. A B'nin eşiti on ikidir diyoruz. Hemen bir örnek daha diyelim. Evet. Devam ediyoruz örneklerle.
Şimdi hangi soruya bakalım? Mesela şu soruyla devam edelim. F giderken reel sayılardan reel sayılara. F'de üç x eksi beş eşittir iki x eksi iki olduğuna göre göre F'in tersinde iki kaçtır? Ya da değeri kaçtır? Evet, bakalım örneğe. Şimdi f'in tersinde soruyorsa tam tersini yapacak mıyım? F'de iki x eksi ikiyi ben eşittir üç x eksi beş gibi yazacağım. Şimdi f'in tersinde iki diyorsa ben iki x eksi ikiyi ikiye eşitleyeceğim. iki x eşittir dört. X buradan iki geldi mi? Bulduğum değeri de yerine yazacağım. üç çarpı iki eksi beş. Buradan f'in tersinde iki bire eşit oldu. Bir sonraki örneğe bakalım. F beş üzeri iki x artı üç eşittir üç x artı iki olduğuna göre f'in tersinde eksi bir kaçtır? F'in tersinde eksi biri sormuşsa diyorum ki o zaman f üç x artı iki eşittir beş üzeri iki x artı üç diye yazabilir miyim? Ben üç x artı ikiyi eksi bire eşitliyorum. üç x eşittir eksi üç. X buradan eksi bir geldi mi? X'te gördüğüm eksi bir değerini yerine yazıyorum. beş üzeri iki çarpı eksi bir artı üç dedim. Bu da beş üzeri eksi ikiden artı üç çıksa artı bir kaldı. beş üzeri bir ya da bu da beşe eşittir. O zaman diyorum ki f'in tersinde eksi bir beşe eşittir.
Bir örnek daha diyelim. Mesela şu parçalı fonksiyonu çözelim. Fx eşittir iki x artı üç, x artı bir, dört eksi üç x. X küçüktür eksi bir, x eşittir eksi bir, x büyüktür eksi bir olduğuna göre göre f birleşim f birleşim f'in eksi ikinci değeri kaçtır? Evet, örneğe bakıyoruz hemen. Son örnek diyelim bu örneğe de. Şimdi diyorum ki f'te eksi ikiyi buluyorum ilk önce. Eksi iki nedir? X küçüktür eksi birden. O da iki x artı üç değerine eşittir. O zaman f değerini yazıyorum. iki çarpı eksi iki artı üç. Bu da eksi dörtten artı üç çıktı. Eksi bir geldi. İkincide artık f'in eksi birinci değerini buluyorum. F eksi bir neye eşitmiş? X artı bire. O da f'te eksi bir. Şöyle diyelim. F eksi bir eşittir eksi bir artı bir. O da sıfır eşittir. F'te sıfır neye eşittir? Kural olarak dört eksi üç x'e. Yani eksi birden büyük değerler ona eşittir. O zaman f sıfır deyip yerine yazıyorum. dört eksi üç çarpı sıfır, o da dörde eşittir. O zaman diyorum ki f birleşim f birleşim f t eksi iki dörde eşittir. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bileşke fonksiyon, ters fonksiyon, parçalı fonksiyonlarla ilgili örnekler çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.